Sana. Al babacığım. Bununla şimdi süreceksin, tamam mı? Dur, kafanı çıkar kafanı. Şu ellerini de çıkar şuradan, gel.
Ellerini çıkar.
Dur dur. Gel buraya. Gel gel gel. Gel. Kafanı çıkar buradan. Gel gel gel. No.
Orkun bir daha çık aşkım hadi. Merhaba.
Oğlum. Anneye bak bir.
Orkun. Merhaba.
Ci.
Düdük çalıyor polis. Hihi yap. Hihi. Nereye geldin oğlum? Polise mi geldik? He? Hani polis arabası göster. Çok güzel değil mi?